Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, esselatu vesselamu ala Resulillah. Kıymetli takipçilerimiz, Abdülkerim Zeydan'ın El Veciz fi Şerh Kavaidil Fıkhiye isimli eserinden okumalarımıza devam ediyoruz. Evet. Ne oldu? Heh. El Kaidetu Es-Saniyetu vel Erbaun, kırk ikinci kaydı. Şurayı silelim. Nedir? Et-tabi'u la yufradu bil hukmi. Et-tabi'u tabi olan la yufradu, la yufradu mustakil olmaz bil hukmi hüküm hususunda. Et-tabi'u tabi'un demiştik diğer kaidede arkadaşlar. Tabi olan tabidir demiştik. Dolayısıyla tabi olan bir hüküm hususunda mustakil olamaz. Tabi olduğu şeye tabidir diyeceğiz. Tabi olduğu çok fazla tabi kelimesini tekrarladık ama bizim Nijeryalı bir talebe gibi oldu. Adam her şeyi tekrarlıyor. Mana, mana hadil kaideti, bu kaidenin manası. Hadil kaidetu, bu kaide fi manel kaideti sabıkati. Geriye de geçen kaideyle manası aynıdır diyor. Fettabi'u, tabi olan, ellezî öyle tabi ki e, vücuduhu, onun varlığı tebe'un tabidir li gayrihi başkasına. Varlığı başkası, e, varlığı başkasına tabidir. Bu tabidir işte. Yani şey, öyle bir tabi ki varlığı başkasına tabi olan e, tabi ve bittali bununla beraber lestiklal lehu fi vücudihi e, ve onun varlığı hususunda da bir istiklal yok. Yani kendi başına da ayakta duramıyor. Ayakta duramıyor derken yani insani olarak ayakta durmayı değil. Kendi başına var olamıyorsa la yufradu fil hukmi e, ne olmaz? Hükümde mustakil olmaz. Dune metbu'ihim, metbusu olmadan, tabi olduğu şey olmadan hükümde de mustakil olamaz arkadaşlar. Böyle olunca işte fel ceninu cenin diyelim hayvanın karnı değil mi? Ellezî fî batnil hayvani, hayvanın karnındaki cenin la yuba'u satılmaz münferiden an ümmihi, annesinden münferit olarak satılmaz arkadaşlar. Hani karnındakini satıyor, anası orada olmaz. Evet, doğurduktan sonra artık cenin olmuyor zaten arkadaşlar. Doğduktan sonra o da bir kendi başına mustakil oluyor. Yani şimdi o ceninin varlığı neye, neye bağlı? Ee, ceninin varlığı anasına bağlı. Anasının karnında olmaya bağlı. O olmasa olmaz. İşte böyle olan şeylerde hüküm münferit olmaz. Kema câ fil maddeti kırk sekiz, kırk sekizinci maddede geldiği gibi min mecelletil ahkâmil adliye, e, mecelle ahkâm adliyede geldiği üzere böyle ne olmaz? La yuba münferiden an ümmihi dedik. El emsiletu vel furu li hadil kaideti, bu kaidenin misalleri ve fer'i. Minha, bu kaidenin misallerindendir ne? Hukukul irtif, irtifak. Hukukul irtifak arkadaşlar. Hukukul irtifak neydi? Gayrimenkullerin gayrimenkul üzerindeki hakları, şufa hakkı gibi, yol hakkı gibi, şu işte şurup dediğimiz burada bahsedeceğimiz haklar gibi Gayrimenkullerin gayrimenkuller üzerindeki hakları. Yani gayrimenkul mesela değil mi? Yanındaki gayrimenkulü satıyorsan diğer kişi için ne oluşuyordu? Komşunun için ne oluşuyordu? Şufa akdi oluşuyordu. Peki. Mislu hakkı şurbi. Bak su içme hakkı gibi ve hakkul mururi, oradan geçiş hakkı gibi mesela yol. La yecuzu, caiz olmaz bey'uha, bunları satmak münferideten münferit olarak caiz olmaz. Ne yapıyor adam? E, evinin e, komşusunun yanından geçen yolu satıyor sadece. Geçiş hakkı senindir diyor. Yani bunu sana sattım veya su hakkını sana sattım deyip yabancı birine ne yapılamıyor? Satılamaz o şekilde. Çünkü niye? Arkadaşlar ettâbi'u la yufradu bil hükmü kaidesi burada çalışır. Ve minha yine bu misallerdendir. Ne? La yecuzu, caiz olmaz. Ne? Bey'ul cenini. Cenini satmak fi batni ümmihi, anasının karnındaki münferiden münferit olarak. Ve mislul cenini, yine cenin gibidir. Nosna fi ademi bey'ihi, satılamaması hususunda münferiden. Münferit olarak satışının olmaması hususunda cenin gibidir. Hangi cenin ama? Ve huve fi batni ümmihi, anasının karnındaki cenin gibidir. Ne? Küllü ma kâne. Küllü ma ol bir her şey ki kâne oldu ittisaluhu, onların ittisali bitişikliği hilkaten, yaratılış bakımından. Ee, yaratılış bakımından ittisali olan, beraber olan şeyler de böyledir arkadaşlar. Ne gibi? Bak kelle beni fi dar'i, memedeki süt satılmaz çıkmadan oradan. Daha ve sufi ala zahril harufi, koyunun e, sırtındaki yün. Bak bunlarda hep meçhul şey, meçhul bir meçhuliyet vardır yani. Ne kadar ürün çıkacağı belli değil orada. E, meçhuliyette ne yapar? Tarafları nizaya götürebilme ihtimali var. Daha vel cildu alel hayvani, hayvanın üstündeki deriyi de münferiden satmak caiz değildir. Hayvanla birlikte satabilir. Evet arkadaşlar, biraz kısa oldu. Bir şey olmaz. Burada kalmış olalım. Elhamdülillah Rabbil Alemin. El Fatiha.